Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli gezginler, bugünkü durağımız Antalya ili sınırları içerisinde yer alan ADRASAN. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Değerli gezginler, Antalya şehir merkezine doksan beş kilometre, Kemer ilçesine elli beş kilometre mesafedeki ADRASAN Koyu, Kumluca ilçesine bağlı ADRASAN köyüne dört kilometre mesafede yer almaktadır. Eski adı Çavuşköy olan belde, yerli halkın deniz kenarında tesisleri işleterek turizme katkı sağladığı ender yerlerden birisidir. Sırtını Musa Dağı'nın eteklerine yaslayan, çam ormanlarına ev sahipliği yapan, masmavi denizi ve sapsarı kumlarıyla ADRASAN, Antalya ilinin emsalsiz bir tatil beldesidir gezginler. Eşsiz güzelliklere sahip olan belde, daha çok doğayla baş başa kalarak, sessiz ve sakin bir ortamda kalabalıklardan uzakta, dingin saatler geçirmek isteyenler için idealdir gezginler. Kısacası, muhteşem bir doğa ile bütünleşen ADRASAN Koyu, yaklaşık iki kilometre uzunluğu, çam ağaçlarıyla çevrili tabiatı, kumlu sahili ve akvaryum berraklığındaki tertemiz denizi ile Antalya'nın en güzel plajlarından birisine sahiptir gezginler. Denizi fazla derin olmayan, aynı zamanda sakinliğiyle göl tadında olan ADRASAN Koyu, çocuklu ailelerin ve yüzmeyle arası pek iyi olmayanların da öncelikli tercihidir. Yıl boyunca beldeye gelen binlerce turist ise huzur veren beldedeki çoğu aile işletmesi olan butik otel ve pansiyonlarda kalarak keyifli bir tatil geçirmektedir bu güzel bölgede. Adrasan'daki tesislerin büyük bir kısmı denize sıfır olduğundan rüzgarlara karşı korunaklı ve doğal bir liman olması sayesinde balıkçılık yapanların ve mavi yolculuk teknelerinin uğrak noktalarından birisi konumundadır.
Evet gezginler, beldede bulunan gezi tekneleri çevredeki Sulu Ada, Akvaryum, Ceneviz ve Sazak gibi koylara günübirlik tekne turları düzenlerken bunların dışında su altını keşfetmek isteyenler için ideal bir konumda olan Adrasan'ın pırıl pırıl suları ise dalış yapmak isteyenler için çok elverişlidir. Değerli gezginler, dünyaca ünlü Likya yürüyüş yolu üzerinde yer alan önemli güzergahlardan birisi olan ADRASAN, doğa yürüyüşleri için de uygun bir bölge olup, koyun sağında bulunan kıyıyı takip ederek yaklaşık kırk beş dakikalık bir yürüyüş sonrasında ADRASAN Deniz Feneri'ne ulaşılmaktadır. Doğanın emsalsiz bir beldesi olan Adrasan'da gezilecek çok yer bulunmaktadır gezginler. Beldede ister kamp yapın, ister butik otelde kalın. Sabah uyandığınızda gününüzü güzelleştirecek birçok yer bulunmaktadır. Adrasan'da gezilecek yerlerden bazılarını sizler için şöyle sıraladık gezginler. Sulu Ada, Olimpos Antik Kenti, Çıralı Plajı, Karaöz Sahili, Korsan Koyu ya da Melanippe Antik Kenti, Gelidonya Feneri, Papaz Koyu. Evet gezginler, Adrasan'da gezilecek yerlerden bahsettik biraz sizlere. Hala Adrasan'da ne yapılır diye merak ediyorsanız, şimdi de bu bölgede yapılabilecek aktivitelerden bahsedelim biraz sizlere. Bunlar yamaç paraşütü, tüplü dalış, A T V, safari, tekne turu, sörf, kano, doğa yürüyüşü gibi aktivitelerdir gezginler. Evet gezginler, bugün Antalya iline bağlı Kumluca ilçe sınırları içerisinde yer alan ADRASAN Koyu'nun paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.